Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, hadi bakalım hemen size yeni yaptığım şeyi göstereyim. Oturan bir kedi yaptım bu sefer. Biraz kuyruğunu uzatmış. Böyle oturuyor. Şimdi gözlerini falan yapacağız bunu. Size göstermek istedim nasıl olduğunu. E, şimdi yakın çekimde de gözlerini yaparken size nasıl yaptığımı göstereceğim. Sizler de kırtasiyelerden aldığınız e, killerle böyle şekiller, şekillendirdiğiniz hayvanları e, kediye dönüştürebilirsiniz. Genelde şey oluyor. E, ilk başta böyle hani uzaylıya benzeyen, e, değişik canlılara benzeyen şeyler çıkıyor elimizden ama yavaş yavaş hani istediğimiz şeyi de yapabiliyoruz. Sonrasında hani at mat yapmaya başlıyorsunuz. Hani kaplumbağa, işte kedi, e, zebra, zürafa yapmaya başlıyorsunuz yavaş yavaş. O yüzden e, yapamam demeyin. Bir kere başlayın. E, gerisi gelecektir. Hadi bakalım şimdi bunu devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kedimizin gözlerini yapalım. Böyle bir aletimiz var. Şimdi onunla göz yapacağız. Büyük delikler açıyorum. Aslında gözü e, ekstradan kil parçası koyarak da yapabilirdik. Ama şu anda ben bunun daha sevimli olduğunu düşünüyorum. Küçük nokta halinde gözlerin. Büyük göz yapmak istemiyorum şu anda. O yüzden böyle yapıyorum. Bir de burnunu yapalım. Burnundan aşağıya ağzı gidiyor. Ağzını da yapalım. Kilin bir özelliği, yaptığınız yanlış bile olsa onu elinizle düzeltebiliyorsunuz. Evet, nasıl olmuş? Sanırım oldu gibi. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Bakın böyle bir aletimiz de var. Bununla da böyle sırtındaki düzlenmemiş yerlerini düzeltiyorsunuz. Böylece bu videoda aletleri nasıl kullandığımızı da görmüş olduk. Çok fazla düzeltmek istediğiniz bir yer olursa oraya biraz su alarak elinize bu şekilde elinizle düzeltiyorsunuz.
Kuyruğunu hafifçe yana kıvırmış. Genelde kediler oynatırlar ya kuyruklarını. Sağa sola doğru. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün kedimizi bu kadar yapabildik. Ee, bir sonraki videoda boyamasını yapacağız. Ee, bunun için bir gün beklemem gerekiyor. O yüzden sonraki videoda boyayalım diye düşündüm. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.